Geçen hafta yapmış mı ama?
Düşmüş düşmüş. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yani kendimi bildim bile yaklaşık on on beş yıldır bu işteyim ben.
Tezgahınızda şu anda meyveler görüyoruz. Meyvenin genel olarak fiyatları nasıl?
Ya meyve şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Sebzeye göre, diğer ürünlere göre bayağı bir düşük fiyatı. Ya şu an portakal var mesela. Portakal daha yeni çıkmasına rağmen otuz lira. Elmalar otuz otuz beş arası. Üzüm görüyorsunuz, köy üzümü, harika üzüm. E, o da kırk beş elli arası. Yani fiyatlar normal sebzeye göre. Mesela şu an turşuluk malzemelere bakıyorsun. Bir kilo hatı yüz elli milyon. Kornişon yüz otuz milyon. Sarımsak yüz elli milyon. E, süs biberine bakıyorsun yetmiş seksen lira. Yani onlara göre bayağı bir düşük fiyatları meyvenin.
Yani şu anda meyve fiyatları sebze fiyatlarından çok.
Bayağı bayağı düşük. O da hani meyve sabit ağaçta yetişen bir ürün ama sebzeye bakarsan sebze tarlalarda istediği kadar ekebiliyorlar. Hani ona rağmen sebzenin fiyatı bayağı bir yükseldi.
Peki vatandaşlar daha çok hangi ürünleri alıyorlar?
Ha, meyve olarak mı yoksa?
Meyve olarak.
Ya şu an artık soğuk havalar geliyor. C vitamini, portakal, mandalin, hurma bu tür ürünler alınıyor.
Bunların fiyatını e, alabilir miyim?
Portakal otuz lira, hurma dediğim gibi elli lira, kırk elli arası. E, mandalin de zaten e, otuz lira, otuz beş arası oynuyor.
Peki vatandaş daha çok
Tabii bu dediğim fiyatlar en kaliteli meyve fiyatı. Hani daha düşük fiyatlar da var. Vatandaş şu an eskiye e, göre hani alım gücü düştü, bayağı düştü. Hani şu an öyle dediğimiz gibi beşer oner kilo alamıyor. Hani çoğu müşteri mesela artık adet adedince alıyor, sayıyla alıyor. Hani öyle eskisi gibi artık bolluk bereket kalmadı.
kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
Tezgahlarınızda şu anda patates, soğan görüyoruz. Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar on lira. Ortalama on lira. Soğan da patates de. Bu yıl maşallah çok bereketli. Bütün sebze meyveler uygundu. Ama şimdilik artık havalar soğudukça artık eşyalar da çekiliyor. Sebze de tarla malları çekiliyor. Bundan sonra fiyatlar yükselir. Vatandaşımız artık yüksek fiyata alışması lazım bundan sonrası.
Peki e, gördüğümüz kadarıyla patates, soğanların çeşitleri var ve fiyatlar değişiyor.
Evet.
Bunların sebebi ne olabilir?
Boy farkıdır yani, büyüğü küçüğü sadece, başka bir farkı yok. Büyüğü pahalı olur, küçüğü ucuz olur.
Peki şu anda patatesin kilosu ne kadar, soğanın kilosu ne kadar?
Soğan on lira, patates de on lira. Tabii biraz büyüğü var on iki lira. Öyle değişiyor yani.
Vatandaş hangisini alıyor? Pahalısını mı, ucuzunu mu?
Vatandaş genelde ucuzunu alıyor. Yani pahalı olsun iyi olsun demiyor. Ucuz olsun ne olursa olsun diyor. Kiloyla alıyor, kiloyla. Daha önce çuvalla satıyorduk. Şimdi kiloya düştü. Daha önce soğan patatesi çuvallarla satıyoruz. Onar kiloluk çuvallarla.
Bunun sebebi ne olabilir sizce?
Ya halkın ekonomik alımı, yani alım gücü, alım gücünden dolayı İnsanlarımız kiloya düştü. Daha önce soğan patatesleri vatandaşlar çuvallarla alıyor. Kışlık alıyorlardı. Şimdi alamıyorlar böyle bir şey.
Ee, otuz senedir bu iş yapıyorum.
Hı. Peki şu anda tezgahlarda fiyatlar ne durumda?
Şu bir haftadır yüzde üç yüz arttı. Fiyatları bayağı yükseldi yani.
Bunun sebebi nedir?
Yani sebebi biz, biz halde alıyoruz, biz sorduğu zaman diyor almayın, mal satılmış. Biz o şekilde. Mesela domates bugün halde elli beş milyon, biz burada altmış milyona veriyoruz. Salatalık elli beş milyon, biz burada altmış milyona veriyoruz. Biber falan uçtu mesela, biber on beşe var, yirmiye var. Patlıcan yirmi beş. Her fiyatlar. Domates, salatalık şu anda çok yükseldi yani. Bayağı.
Peki bunun fiyatı ne olabilir?
Hep Türkiye'nin her tarafında öyle yani.
Bunun sebebi ne olabilir?
Sebebi ne olabilir? Bu ürünler tarlada geliyor. Tarlaları sorunudur. Millet anlamıyor. Diyor daima beş lira olsun. Öyle bir şey de yok. Yazın beş lirada kimse yemiyordu. Şu anda altmış olmuş, çok güzel yani. Bu ucuz şu anda. Ya tarlada bitince nerede gelecek? Fabrikada gelmiyor. Tarlada bitiyor. Yani kış geliyor. Millet diyor demek on iki ay daima her şey bol olsun, ucuz olsun. Öyle bir şey de yok. O şekilde yani. Yani bir çikolata bir liradır şu anda elli milyon, kimse bir şey demiyor.
Peki değerli
Bir çikolata beş liradır elli lira, ona da bir şey demiyor. Gelen sebze niye pahalı? Yemeyin. Budur yani.
kısa ve net diyorsunuz.
E, tabii gerçek odur. Kimse markete diyor mu bu niye pahalı olmuş? Bir tane kola bu kadar elli milyon. Kimse bir şey demiyor. Ama sebzeye gelince diyor niye pahalı olmuş?
Sebze ihtiyaç olduğu halde.
He, ona niye pahalı? Bu da tarlada geliyor. Tarlada bitince nerede gelecek? Bitecek. Yani bir sürü böyle devam edecek. Mesela domates altmış, salatalık altmış, patlıcan yirmi beş, biber yirmi beş, biber on beş, o şekilde.